Anadolu'nun küçük bir köyünde dünyaya geldim. Burada güneş pasparlak doğar, rüzgar ıslığıyla türküler söyler. Yıldızlar kumlar kadar çoktur. Aa, söylemeyi unuttum. Burada dereler gürül gürül akarmış. Ama ben doğmadan önce kurumuş. Babam hep anlatır. Şimdi ise köyümüzde bir kuyu kaldı. Onun da suyu azaldı. Annem saf, temiz, berrak olsun diye, babam da çocuk bereketiyle gelir diyerek adımı Su koymuşlar.
Ahmet emmi, Ahmet emmi!
Hayırdır Ömer'im?
Kuyuda su bitmiş. Herkes oraya toplandı. Muhtar seni çağırıyor.
Geliyorum oğlum.
Hayırdır bey?
Hayır olur inşallah hanım.
Düştük aman vermez kor yangınlara, turnam gözyaşlarım var verecek sana, var verecek sana hey. Gittin benden uzaklara, masmavi gökte hür uçan kuşlar, uzak ufuklarda kaybolan kuşlar. Talih var güldürür, talih var ağlatır, çocuk kalbin kırılır, su verin kuşlara. Ey insanlar.
Yakın gelecekte milyonlarca insan su yüzünden göç etmek zorunda kalacak. Hep çok sandığımız, hiç bitmez diye düşündüğümüz su elimizden gitmek üzere. Suyumuzu korumaya yönelik her türlü söz ve davranış yaşam biçimimiz olmalı, bireysel ve toplumsal sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Sunun öyküsü hepimizin öyküsü.